Sen bunu be?
Evet. Yalanım varsa şuradan şuraya gitmek nasip olmasın yani. Fatma anne, bu kadınla aralarında gerçekten bir şey yoktur değil mi Orhan'ın?
Ne bileyim ben canım, ne var ne yok onların arasında. Aa, şaşırdın herhalde sen.
Vallahi bir bu çıktı ya başımıza. Bir bu eksikti. E ben gideyim bir çay koyayım da hararetimizi alsın.
Koy hadi, koy sen koy. Ay ay Şevval, Şevval, Şevval. Ay bir de gerçek olursa, Orhan'la Şevval evlenirse bu hayattan kurtuluruz. Hadi inşallah yarabbim.